Bazı insanlar İslam'ı sadece namaz, oruç, zekat ve hac gibi ibadetlerden ibaret sanıyor. Oysa İslam'ın temeli tevhiddir. Eğer bir insan namaz kılsa, oruç tutsa, hacca gitse de tevhid konusunda hataya düşerse, yaptığı hiçbir ibadet Allah katında kabul olmaz. Tevhid sadece Allah'a inanmak değil, onu her konuda tek kabul etmek ve yalnızca ona kulluk etmektir. Bir insanın kalbinde tevhid yoksa, yaptığı hiçbir amel Allah katında makbul olmaz. Çünkü Allah kendisine ortak koşulan hiçbir şeyi kabul etmez. Tevhid, Allah'ı zatında, sıfatlarında, hakimiyetinde ve ibadette birlemek demektir. Allah her şeyin yaratıcısıdır. Hiçbir ortağı yoktur. Hüküm yalnızca O'nundur. İbadet edilmeye tek layık olan da O'dur. Eğer bir insan Allah'ın varlığına ve birliğine inansa bile ondan başkasına dua ederse, türbelerden medet umarsa, muskalardan, nazarlıklardan medet beklerse tevhidi bozmuş olur. Allah her şeyin tek yaratıcısı ve yöneticisidir. Gökleri ve yeri yoktan var eden, yağmuru indiren, insanlara rızık veren yalnızca O'dur. Hiç kimse Allah'a ortak olamaz, hiçbir şey O'nun gücüne sahip değildir. Fakat tarih boyunca insanlar Allah'ın yarattığını kabul etseler de O'na ortaklar edinmişlerdir. Müşrikler de Allah'ın varlığını kabul ediyorlardı ama O'na yaklaşmak için putlara tapıyorlardı. Bugün de birçok insan Allah'a inandığını söylüyor ama farklı şekillerde O'na ortak koşuyor. Kimisi şeyhlerin, evliyaların kendisini koruduğunu düşünüyor, kimisi kabirlerden yardım bekliyor, kimisi falcılara giderek geleceğini öğrenmeye çalışıyor. Oysa Allah'tan başka hiçbir varlık kimseye fayda veya zarar veremez. Dua yalnızca Allah'a yapılır, şifa yalnızca Allah'tan beklenir, yardım yalnızca O'ndan istenir. Allah'ın isimleri ve sıfatları O'na aittir. Hiçbir varlık O'na benzemez. O'nun işitmesi, görmesi, bilmesi kullarınkine benzemez. O her şeyi işitir, her şeyi görür, her şeyi bilir. İnsanların Allah'a ait sıfatları başkalarına vermesi, onu yaratılmışlara benzetmesi tevhidi bozan durumlardandır.